Şimdi ben emekliyim.
Evet abi.
İnsanın üzerinde Allah var biliyor musun? 10 bin lira maaşına. Ne konuşuyor hepsi yalan. Hepsi yalan.
Sen geçinemiyorsun.
10 bin lira abicim bir yerde adam oturup bir yemek yiyor ya. Git orada bir et lokantasında 2 kilo otur 10 bin lira. Bir milletvekili alıyor 180 milyar.
Abi sen kendine gel, sen emeklisin.
Ayıptır.
Nereye sen et lokantasına gidip yemek yiyeceksin abi?
Yok yok mesele yani onların harcadığı parayı diyorum. Bir millet maaşı değil, ben değil.
Sen maaşı oraya bırakırsın o zaman. He.
Şimdi geçen de Ali Mahir Başaran bir laf söyledi. AKP milletvekillerine dedi ki hiç utanmıyor musunuz? El kaldırıyorsunuz 10 bin lira yeter diye. Senin dedi ceketin 10 bin lira dedi. Bir emekli senin ceketini alamıyor. Yani Türkiye'de abi emekli ölmüş, bitmiş, bitmiş. Allah'a havale ediyorum bunları.
Ekonomiyi soruyoruz abi, vatandaşın geçimleri nasıl?
Hangi kanal?
Sokaktan al haberi abi.
Sokak.
Kanalına göre mi konuşacağız abi?
Ya vallahi burayı fazla tanımıyorum.
Nereden geliyoruz?
Yurt dışında geliyorum.
Hangi ülkeden?
Fransa.
Fransa'dan.
Evet.
Ayda bir mi geliyorsunuz? Yılda bir mi geliyorsunuz? En son ne zaman geldiniz?
Bazen oluyor yılda bir iki sefer geliyor.
En son ne zaman geldiniz?
Biz 6 ay önce gelmiştik.
6 ay önce. Var mı 6 ay önce seçim vardı. Seçimden bu zamana bir fark var mı? Seçimden önce gelmiştiniz en son.
Böyle söyleyeyim, konuşacak çok şeyler var, konuşamıyoruz. Özür dilerim.
Neden çekinceniz mi var?
Var. Var.
Yani bir şey yaptırımından dolayı mı?
Bu da değil. Her kork.
Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Peki, teşekkür ediyorum.
Allah geçimler yani karınca kadarınca ne diyelim yani. Kriz.
İdare ediyoruz biz.
Ha, emekliyim evet.
Emekliyiz. Ne kadar geliyor abi emekli maaşı?
Emekli 10,5 milyonuydu. Şimdi o herhalde 13-14 milyon oldu yani.
13-14 bin arası.
Ha.
Peki abi evimiz kira mı?
Yok, evim var şükür.
Var çok şükür. Peki abi kiralar vesaire şu an yani bir kirada otursaydın mesela nasıl geçinecektin abi? Ya da kirada olanlar nasıl geçinecek?
Ya o sıkıntı var yani, sıkıntı olmamış değil.
Neden kaynaklı abi?
Abi şimdi bizim toplum çok savurgandır.
Ne gibi mesela?
Ya savurgandı mesela, yani ekmekler bütün çöpe gidiyor.
İsraf et.
İnsanlarımız israfçıldır.
Anladım.
Toplum olarak çok israfçıyız. Git Arap ülkelerine, yokluk sefalet içinde. Türkiye bugün oraya nispeten çok çok iyidir. Ama biz insan olarak Allah bize kaç aydır yağmur yağmıyor. Neden? Topluma Allah diyor ki benim emrimden uzak durduğunuz sürece size zulüm var. Neden? Biz Allah'a bir kulluğumuz yok ki.
Arabistan niye çöl o zaman abi? Onlar dinden uzak olduğu için mi?
Ya Allah, ya onlar dine, onlarda da şey var, petrol var. Onlarda da şey var. Allah her yere bir güzellik vermiş. Hurma var.
Bizde de bor var abi.
Ha?
Bor madeni var.
Bor madeni var yani, buna zaman lazım, işlemek lazım. Kolay değil. Türkiye mesela deprem oldu, çok darbeler oldu, sıkıntılar oldu. Öyle kolay değil ki yani. Toplum olarak bunları yani Görmemiz lazım.
Peki abi hükümetten memnun musun?
Ya hükümet şimdi, hükümet ne yapsın? Bugün demin dedim ya, depremde çok önemli şeyler var. Depremde adamı vatandaşa ev yapıp verir.
Veriyorlar mı?
Tabii.
Var mı senin tanıdığın ev alan vatandaş?
Var, var.
Para vermeden evi aldı.
Ya para vermeden devlet ev verdi.
Allah Allah.
Geçen ben gözümle gördüm, adam geldi.
Bize niye hiç böyle vatandaşlar denk gelmiyor ya?
Malatyalı. Vallahi ben televizyonda gördüm, adam dedi ki Allah razı olsun, biz evimize dedi kavuştuk. Yani biz toplum olarak böyle yaygara yapmayı, şunu bunu yapmayı, birbirini taşlamayı iyi. Ama kriz var, sıkıntı var, olmamış değil. Ama bunları inşallah aşar yani Türkiye.
Peki abi bizim arkadaşlarımız var. Başka sokak röportajı yapan dostlarımız var.
Heh.
Hatay'a gidiyorlar. Ondan sonra İskenderun'a gidiyorlar. Orada hala daha enkazı kaldırılmamış yerler var.
Ya öyle bir şey yok.
Sen daha evi teslim edilmiş insanlar var diyorsun.
Abi ben gözümle gördüm, adam evi teslim etti ve orada da adam gitti yani.
Daha enkaz duruyormuş ortada abi.
Şimdi millet yaygara yapmayı, şunu bunu çok iyi bilir, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ha, ama yani ekeceğim, biçeceğim, devlete de her şeyi de devletten beklemeyeceksin kardeşim yani. Her şeyi ben senden beklesem ne olacak benim halim? Vatandaş biraz da kendine çeki düzen verecek, sıkıntıya kabul edecek. Bugün de 2 aydır yağmur yağmıyor hemşerim. Mal yandı. Bugün fasulye ne? 120 lira. Neden yok? Nereden yaratacağız?
Yandı diye.
Tabii sıcaktan yandı abi. Ben Çatalca'da mesela bazen gelir bahçem var. Ben bakıyorum, Allah'a kurban olayım yani. Şimdi baba bu meydana bak. Ne kadar boş adam var.
Çok.
Bu boş adamların, ben 67 yaşındayım. Bir ayağım sakattır. Ben bir gün akşama kadar dünya kadar yer. Benim bostanımda salata var, domates var, bilmem ne var. Bir ağaçta bir şeftali biraz büzüşmüştü diye, bit yapmış diye hemen onu ilaçladım. Bizim köyde bu gömlek kirlendi mi hemen at gitsin aman, yıkayıp giyinsene. Yani bizde çok savurganlık var, bilinçsizlik var. Ha.
Yani şimdi Türk halkına ve halkımızın geneline baktığın zaman yani tişörtü kirlendiği zaman, <laughs> gömleği kirlendiği zaman çöpe atıyor, yenisini alıyor. O yüzden geçimleri sağlayamıyorlar, öyle mi?
Yahu çok toplumda yani bir gömlekten değil, her konuda.
Yani bu savurganlık yapıyorlar o yüzden yani.
Var, var abi, var, var.
O yüzden geçinemiyorlar diyorsun.
Var abi, var. Var. Ben Çatalca'ya gidiyorum yani millet çalışan, efendim şey yapan yani bizim buralarda bak bir sürü millet boş.
Niye boş geziyorlar abi? Niye çalışmıyorlar?
Abi bir emekli olmuş der ki devlet 20 milyon versin, 30 milyon versin. Nereden alıp verecek devlet?
20-30 bin lira vereceğine alım gücünü arttırması gerekmiyor mu mesela?
Ha. Abi şimdi bir de bu devletin çiftçiye, vatandaşa organize edecek. Çiftçiye mesela veriyor. Ceviz ek, bilmem ne ek, bunlar ne ek. Alır parayı ekmiyor.
Denetleme nerede abi?
Ya denetleyecek işte bunu. Bu üstünde duracak abi sen ceviz parası aldın hani?
Niye denetlemiyorlar abi?
Hani?
Niye denetlemiyorlar abi?
<laughs> Yani abi devlet denetleyecek yani bunu kontrol edecek, bakacak yani.
Düşmüyorlar peşine. Uzun süredir Esenyurt'a gelmiyorduk. Seni de görmüyorduk.
Evet.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyisiniz.
İyiyiz biz de abi. Fırsat olmuyordu.
Evet.
Gelemiyorduk Esenyurt'a. Sen nasıl yorumluyorsun abi? Uzun süre ne kadar? 5 ay oldu herhalde.
Evet.
Gelmeye. Ben bir de bu arada 2 ay ev hapsindeydim.
Vallahi.
Abi 45 gün, 1,5 ay ev hapsinde kaldım ben. O yüzden de gelemedim aslında biraz.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olasın. Nasıl gidiyor abi geçimler? Son 5-6 aylık süreci bize bir yorumlasan.
Vallahi ya vallahi şu, evet ben şöyle diyorum.
Seçimden sonraki.
Yani bak öyle durumlara düştü ki adam sabah kahvaltısında neredeyse çocuklarına zeytinleri sayarak masaya indiriyor. Biz bu duruma düştük. Biliyor musun? Yani sağ olsun eskide benim bildiğim bu AKP'nin gelmeden önce Türkiye diyelim 3 öğün yemek vardı. Bir sabah, bir öğle, bir akşam. Sağ olsun biz AKP'nin sayesinde öğle yemeğini arada kaldırdık. Şimdi bir sabah bir akşam. Öğle yemeği arada gitti yani.
Şimdi kahvaltıya mı göz diktiler?
Kahvaltı diyorum ya, adam sabahları çocuklarına zeytini sayarak indiriyor. Biz bu durumlara düştük artık.
Peki abi önceden benim dedelerim zamanında, babalarımızın, büyüklerimizin zamanında çuvalla pirinç, bulgur, değil mi?
Evet.
Tenekeyle peynir, büyük tenekelerde yağ, zeytin alınırdı.
Ya abi yani
Şimdi nasıl oldu da böyle oldu abi? Teneke tek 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 tek.
şimdi imkanlar öyle kısıldı. Eskiden normal bir arkadaşla bir yere bir pikniğe gidebilirdik, gezebilirdik. Şimdi zaten tatil matil 2017'de beri unuttuk. Bu pikniği de unuttuk. Biz mahalle parkına bile gidip bir çay içemiyoruz artık.
Abi bak bu çok ilginç bir durum. 2017 dedin ya.
Evet.
Bu çok ilginç bir durum.
Ve ondan sonra
Kime söylesem 2016, 2015, 2017.
işte evet o günde beri o ya şimdi nasıl oldu?
Bu 3 yıllık süreci söylüyor. Ne oldu abi o arada?
Mesela ben kardeşime şöyle diyelim. Mesela önüne gelen bir kepçe bir eder aldı, dağı taşı, maden, altınlara hep müteahhit oldu. Ben kendim bak devlet memuruyum. 27 yıllık göre insan hayatını da çok kurtardım. Ama ben eskide emekli olurken alıyordum 4 milyar, benim emsalım alıyordu 6 milyar. Ben aldım 6 milyar, o aldı da 8 dedim, 2 milyar bir şey olmaz. Şu an itibariyle benim emsalımda çalışan arkadaş 45 milyar alıyor. Ben vallahi bu zamla birlikte 18 alıyorum. Beni 3'e katladı. Yoksa ben emekli olmazdım.
Ha bu saatten sonra biliyorsun memurlar niye emekli olmaz? Sedyeyle yoğun bakımdaki hasta sedyeyle götürür daire getirir. Adam 45 milyarda vazgeçip 17 milyar alır mı? Bugün çocuklar da olmasa ben perişanım yani.
Yani evlatlar mı destek veriyor sana?
Ha benim emsalim de tabii tabii, yoksa ben bugün adam neredeyse adam emekli 10 milyar aylık alan adam emekli kartını almış ev sahibine vermiş. Arkadaşım birbirimizi aramayalım. Bak benim şifrem bu. Git sen paramı çek. Adam sade kartını bak emekli adam 10 milyar aylık alan adam kartını ev sahibine vermiş. Adam birbirini aramıyor. Adam ay başına gidip onun aylığını çekiyor. Türkiye bu hale düştü. 20 yıllık arkadaşını görüyorsun, gözünü kapatıyorsun. İyi ki beni görmedi. Amaç ne, oturup acaba bir çay mı içelim? Biz bu durumlara düştük. Ekonomi diye bir şey kalmadı ya. Adam kalp cerrahi uzmanı alıyor 90 milyar. Adam Türk Hava Yolları'nda personel şefi alıyor 480 milyar. Peki bu fark neden böyle olur? Adam hayat ya, kalp doktoru ya. Bunu hiç düşünen kimse yok mu? Bunu anlatan hiç kimse yok mu? Adam kalp doktoru alıyor 90 milyar. Adam personel şefi Türk Hava Yolları'nda alıyor 480 milyar. Böyle bir dünya var mı ya? Hadi be bizi alt sınıftaki memurları bir tarafa bırakalım. Bu kadar farkla o kalp cerrahiyle o şube personel arasında niye bu kadar fark olur ki ya? İnsanlar öyle bir çaresiz kalmış ki adam da bir yerde oturamıyor ya. Bırak köydeki tazeyi memlekette. Biz artık Ümraniye'de bir cenazeye gitmez olduk ya.
Dayak yersin ha, yapma.
Yani öyle bir duruma düştük ki Ümraniye'de burada bir cenaze var gidemiyoruz ya. Sana dedemi dedim ya, öğle yemeğini arada kaldırdık. Sabah akşam kalmış. Burada öz ablanı çocuğunu görüyorsun çarşıda memlekette gelmiş, eve götürmüyorsun ya, kendini kaybediyorsun. Ben devlet memuruyum, torunlarım burada. Ben 250 metre yol ters kaydediyorum. Olmasın balkonda ya da camda dede beni çağırıp ya bir dondurma şey, ben 250 yol ters kaydediyorum beni görmemek için. Biz bu durumlara düştük ya. Neden ben AKP'nin yüzünde 250 metre yolu bu sıcakta dolaşıyorum? Sadece benim torunlarım beni görmesin diye.
Vatandaşın derdini tasasını dinlemeye geldik. Var mı bir sıkıntı sorun?
İlla ki vardır da o kadar da abartılacak bir şeyimiz yok Allah'a şükür. Benden yana yani.
Ekonomiden memnun muyuz?
Çok kötü değil ama iyi de değil.
Vatandaş giderek kötüye gittiğini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok, ben o kadarını görmüyorum. Kendi adıma veya çevreme bakıyorum, hiç o kadar da zorluk çekeni görmedim. Açıkça söylüyorum.
Mesela örneklendirebilir miyiz?
Nasıl mesela? Çevremde hiç o kadar aşırı gariban, ne bileyim yardıma muhtaç birini bulamıyorum şahsen. Ben de kendi adıma geçiniyorum, çalışıyorum. Çalışana da ekmek var. Bir işletmede yani amirim, işçi bulamıyoruz.
Ne işi?
Tekstil fabrikası yalnız sadece yabancılar çalışıyor. Sadece amir, şef Türk.
Sizin ortalama aylık hanenize giren rakam nedir acaba? Ya da bir hanenin geçinmesi için uygun olan rakam nedir?
Normalde şeyde sigortada asgari ücret gözüküyor ama hiç 30-40 bin liranın altında alanda yok.
Yani sizin için geçinilmesi gereken para nedir onu soruyorum.
Ya ne bileyim 30-40 bin lira yetiyor şahsen. Ben kendi adıma söylüyorum abi. Ben bilmiyorum.
30-40 bin lira yeter midir?
Alıyorlar da yani. Yetiyor tabii ki.
Yeterli rakam.
Kendi evine mesela kira yoksa, şu hamdolsun evimiz var.
Peki diyelim ki Cumhurbaşkanımızın sözünü dinlemiş. Aile reisi 3 tane çocuk yapmış.
Evet.
Yenge hanım çocuklara bakıyor. Abi de tek başına çalışıyor. Asgari ücret veyahut da biraz daha üstü bir rakama.
Asgari ücrette tabii ki zorluk çeker ama maddi imkanı iyiyse
Peki biz bu asgari ücret rakamlarına geçinemeyeceksek neden belirleniyor?
ya orası çok sıkıntı. Orası çok uzun iş. Asgari ücreti ayrı 17 bin lirayla düşünsen kim geçinir? Ama sırf 17 bin liraya da çalışan yok herhalde ya, görmüyorum hiç.
Siz markete gidiyorsunuz.
Gidiyorum.
Markette gördüğünüz personellerin çoğu asgari ücrete çalışıyor.
Kim çalışıyor? 18-20 yaşında çocuk. Benim oğlan da vardı. A101'de çalışıyordu 20-23 bin lira. Ama bekar, kendi kafasına göre takılıyor. Ben gidip A101'de çalışmam, çalışamam. O parayla geçinemem. Gidip fabrikada çalışırım yani.
Bazı öğretmenlerimiz çalışıyor, atanamamış biliyorsunuz değil mi? Marketlerde. 3 artı market.
Görmedim işte, bilmiyorum.
Görmedim.
Evet.
Peki kiralardan biraz bahsedelim. Siz kirada mı oturuyorsunuz?
Yok. Kendi evim.
Kirada değilsiniz, kendi eviniz.
Evet.
Peki kirada olsaydınız yetişebilir miydiniz?
Zordu. Ama ona göre ayağını dediği yorgana göre uzatırdık.
Ne kadar mesela emsal kirada?
Bizim binada çevrede Esenyurt'ta burada 8 bin 9 bin lira, 10 bin lira yok herhalde. Vardır. Biraz daha lüks vardır.
10 bin liraya yoktur ya.
Vardır, illaki var. Belki de 15'e vardır. Esenyurt'un çevresi geniş. Ama Esenyurt meydana yakın falan 8 bin 10 bin.
Oturuyorum, bahçe katta oturuyorum mesela 9 bin liraya oturuyorum. O yüzden soruyorum.
Aynen öyle. Bizim binada karşı komşum var. 8,5'a oturuyor 5. kat.
Eski oturan mı?
Yok, 2-3 senelik öyle.
2-3 sene önce tabii 2-3 sene önce de doğru.
He.
Şu an bir eve taşınacak olan birisi mesela.
Öyle. Bilmiyorum, illaki vardır.
Var mı?
Ama Suriyeliler biraz gidiyor ya, azaldı. Kiralık daire önceden bulamıyordu. Şimdi her yerde bakıyorsun kiralık daire yazıyor.
Evlisiniz.
Hamdolsun.
Yenge hanıma önceden pazara ne kadar para veriyordunuz? Şimdi ne kadar veriyorsunuz mesela?
Ya önceden mesela diyelim ki 2 bin lira 3 bin lira veriyordum.
Son bir seneyi mesela.
O zaman 10 bin lira maaşım vardı. Şimdi 30-40 bin lira alıyorum. Mesela 5-6 bin lira yeri artık harcamasına göre.
Şey yani aylık değil mi?
Tabii.
Aylık, haftalık değil yani.
Yok.
Peki yenge hanım şikayet ediyor mu yani eskiye göre verdiğim para yetmiyor artık diye?
Yok. Yok canım. Yettiği kadar veriyoruz fazlasıyla.
Yettiği kadar.
Yani o da ona göre, durumuna göre belirliyor.
Anladım. Yani aynı şeyleri mi alıyor geçen seneyle? Yoksa yenge hanım da mı kısıyor?
Yok, aksine daha fazla. Gittikçe daha lükse kaçıyoruz.
Daha fazla mı?
Daha vallahi daha lükse kaçıyoruz.
Maşallah. O zaman iyi abi. O zaman bir sıkıntı yok.
Ya diyorum ya, gittikçe daha lüksüne kaçıyoruz.
Emekli niye bu kadar şikayet ediyor abi o zaman?
Çalışmayan, sadece emeklilik maaşıyla geçinen çok zor. Allah yardımcılar olsun. Köyde annem babam var. Tek emekli maaşıyla 10 bin lirayla. Hamdolsun ben ve biraderim elimizden geldiği kadar destek oluyoruz ama İşte 10 bin lirayla hiç çalışmayan emekli çok zor. Çok düşük. O konu ayrı bir şey. Yani o konuda ne söylesek az. Hiç çalışmayan emekli maaşı 10 bin lirayla nasıl geçinecek?
Nasıl gidiyor abi?
Neyi soruyor?
Emeklinin durumu nasıl? Geçimler nasıl diye soruyoruz.
Emeklinin durumu bomba.
Emeklinin hali kötü.
Emeklinin durumu Cumhurbaşkanımıza vereceğiz biz.
Neydi abi Cumhurbaşkanı'na vereceğim?
Emekli maaşımızı.
Niye?
Zaten biz geçinemiyoruz, ona vereceğiz. Yesin ondan.
Ha bağışlasın. Bağış.
Bağış yapacağız, ne yapacağız?
E versinler mi? İBAN numarası versinler mi?
He?
İBAN numarası versinler.
Ya versinler, göndeririz. Ne olacak zaten?
Zaten bize yetmiyor diyor.
Zaten bir şey yetmiyor. Ne olacak? Biz Cumhurbaşkanımızı seçtik, getirdik oraya. O gelir gelmez emeklilerin parasını kesti. Biz ne yapacağız?
Sen geçen sene 2023'te Cumhurbaşkanlığı seçiminde desteklemiş miydin?
Tabii destekledik.
Peki şimdi sandık gelse?
Şimdi gelse oy vermem.
Vermez mi?
Vermem.
Daha bu kadar kısa sürede hemen nasıl pişman oldun be abi?
He?
Daha kısacık bir süre geçti aradan. Nasıl pişman oldun hemen?
Ne kısaca süre geçecek.
Bir sene oldu daha yani.
Sen nerelisin?
Adanalıyım ben.
Adanalı. Ha, Adanalı oy verir.
Ay yok yani daha bir sene oldu. Niye bu kadar çabuk hemen şey yaptın diyorum yani.
Ne yapacağız? Aç mı duracağız?
Doğru, sen de haklısın.
He?
Ama daha yani kısacık bir süre geçti yani.
Bak şimdi düşün. Aha, bu adama diyelim oy verdik getirdik. Bu emekliler bu sıcakta duruyor. Şimdi sanki CHP daha mı iyi gelip burada bir çadır kurmuyor? Çay burada 15 lira. Niye bize 10 liraya çay verse olmaz mı? CHP bağırıyor. Niye bağırıyor boşu boşuna?
Abi bu sıcakta size çay vermek istemiyordur belki.
He, çay vermek istemiyor. Oturup onlar da kendi yiyecek.
Fenalaşmayın diye.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bak sen Adana'nın dedim. Ben de Ardahanlıyım. Bundan sonra ben 75 yaşındayım. Türkiye Cumhuriyeti'nde oy kullanırsam ben şerefsiz adamım. Hayatta kullanmam. Neye kendimi yoracağım ya? Oğlu gidiyor, babası geliyor. Babası gidiyor, oğlu geliyor. Oğlu gidiyor, torunu geliyor. Böyle bir memleket mi olur? Daha neye yarar? Ne istiyorsun benden başka?
Estağfurullah, bir şey istemiyorum ben sana.
Başka ne olacak? Ben de sıcakta böyle oturuyorum işte.
Peki teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Ben de teşekkür ettim.
Abi senin nasıl durumlar, vaziyet?
Valla durumum Sayın Tayyip Erdoğan yani herkesi yani berbat ettiler.
Niye abi ya, ne oldu?
Maaşı kesiyorlar, ondan sonra emeklilere vermiyorlar. Adam yani her şey yapıyorlar.
Hı.
Evet.
Yani emekli yeterli desteği verdi. Tekrar seçildi ama şu anda emekliyi düşünmüyor mu?
Valla düşünmüyor, evet düşünmüyorlar. Şimdi bak, mesela bir kadın şimdi pazara giderse yani 2 milyar alıp biraz sebze meyve alıyorlar. Yani o aran yok, soran yok, devlet yani zaptalar yok, polisler yoktur. Yani herkesi kendi eşyanı kendi kendine satıyorlar. Ne satarsa yani veriyorlar.
Ha, denetlemeden dolayı diyorsun.
Evet yani kimse yok, kimse yani hiç onlara karşı çıkmıyorlar.
Kimse denetlemiyor. Peki esnaf ne yapıyor? Fırsatçılık mı yapıyor esnaf?
Valla o da yapıyorlar.
Esnaf ne yapıyor yiyen? Esnaf bir alana bir bedava veriyor. Çünkü para yok.
Ne yapsın esnaf? Şuradan şöyle gez esnafı. Bak birisinde para var. Bende para yok ki bir şey alam. Bak siyah gömlek giyiyorum bu sıcakta. Param olsa beyaz gömlek giyerim. Evet, başka bir şey giyerim. Esnaf ne yapacak? Bak, bak buradan oraya bir alana bir bedava, bir alana bir bedava. Ne olacak? Bak simsiyah giyiyoruz değil mi?
Peki abi siz kendi evinizde mi oturuyorsunuz abi?
Ben kirada oturuyorum.
Kira ne kadar kira?
12 milyon.
12 bin lira.
Ya 10 bin lira alıyorum.
Abi 10 bin lira almıyor musun sen? E nasıl veriyorsun kirayı?
Çocuk yardım ediyor. Ondan oluyorlar ya, ne olacak? Şey olmazsa biz gider denize gireriz. Başka bir şey de. Şimdi ne yapacağız? Çalışacağız, çabalayacağız, götürüp vakıflara vereceğiz. Herkes bir vakıf kuruyor. Yani kim gelirse bir vakıf kuruyor. Kendi çocuğunu güvenceye alıyor. Bizde ne olursa olsun. Allah'ın selamatı başına oyu versinler, defolsun gitsinler.
Nasıl gidiyor abi geçimlerimiz?
Geçimlerimiz aldığımız maaş kadar.
Aldığımız maaş kadar.
Evet.
Peki abi emeğimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Hiçbir zaman.
Ne kadar haneye para giriyor acaba?
Hane belli bir ücret giriyor.
Tek maaş.
Tek maaş, evet.
Tek maaş giriyor.
Evet.
Geçinemeyen eşi de çalışsın, çocuklarını da çalıştırsın diyorlar abi.
Geçinemeyen eşini çalıştırsın, çocuklarını çalıştırsın diyorlar ama şu anda çocuklarımız iyi. Onların eğitim düzeyini yukarı çıkarmak için evde birinin durması gerekiyor. Ben şimdi hanımı da işe vermiş olsam onlar ne yapacaklar? Ya sokakta gelecek ya bir yerde gelecek. Ben zaten işte meşgul olduğum için onlar biraz daha geri planda durmuş olacak bu sefer. Şimdi ben hani 10 yaşındaki oğlum eğriyi, doğruyu, iyi, kötüyü seçebilir mi? Seçemez. Ben de işten geldikten saat 8-9'dan sonra geldikten sonra ne kadar eğitim verebileceğim ona? Bunun için evde birinin ona ailenin nasıl kurulduğunu, ortamın nasıl olduğunu birine anlatması lazım. Sağlam kapıyla. Bunu da kim yapacak? Eş yapacak. Ben ne kadar yapabileceğim bunu yorgun halimle? Belli bir zamana kadar. Onun için ben tek çalışma taraftarıyım.
Anladım abi. Peki abi önceden ne kadar mesela yenge hanıma örnek veriyorum geçen sene pazar parası veriyorduk. Şimdi ne kadar mesela veriyoruz?
Geçen sene 500 lira veriyordum, bu sene 1,5 lira veriyorum.
Haftalık.
Evet.
Maşallah. 1500 lira ne yapar? 6000 sadece pazar parası yapar.
Yani.
Kiradayız.
Kirada değilim ben şükür, kendi evim.
Ha iyi. İyi bari. En azından çok şükür kirada değiliz.
Kirada değilim yani çok şükür.
Peki kirada oturan ne yapacak abi?
Kirada oturanlar İstanbul'da beklemesin.
Ne yapsınlar abi?
Boş çalışırlar. Köye gitsinler.
Köylerine mi dönsünler?
Tabii ki de. Kirada oturan 12 bin lira kira ver, 20 bin lira maaş al. Geri kalan 12 bin lira. 6 bin lira mutfak ver, geri kalan 6 bin lira nasıl geçecek ki? Geçinme şansı hiç yok. Tek başına. Zaten görüyoruz parklarda gece saat 6'dan sonra ben parkın sokağında oturuyorum. Gece saat 12'ye kadar çocuklar parkta geziyor. 10 yaşındaki çocuklar. Bunların ailesi yok mu?
Annesi babası yok mu? Oğlum evde dur, kızım evde dur diyen kimse yok mu? Ne oluyor bu sefer de? Yetişen gençlerimiz kötü yetişiyor.
O da geleceğimizi etkiliyor.
Tabii ki de görüyoruz.
Teşekkür ediyorum abi yorumladığın için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Geçimleri soruyoruz. Ekonomiden memnun musunuz diye soruyoruz vatandaşa.
Valla tabii ki ekonomiden memnun değiliz ama
Neden dolayı?
hayat şartları zorlaştı tabii ki. Doğal olarak asgari ücret zammı da beklenilenin altında oldu. Dolayısıyla insanlar en kötü 3-4 kişi çalışmadan evini geçindiremez hale geldi. Eskiden de ekonomide çok iyi bir durum yoktu ama en azından hayat şartları bu kadar da zor değildi. Alım gücü vardı en azından. Fakat şu anda alım gücü çok düşük durumda. Eskiden iki kişi çalışsa da bir kişi çalışsa da bir şekilde evini geçindirebiliyordu. Şimdi dört kişi çalışsa bir evi geçindiremiyor. Böyle yani.
Anladım abi. Peki pazarlardan, marketlerden, meyve sebze fiyatlarından
Marketler zaten sağ olsunlar ayda dört kez beş kez zam yapıyorlar. Ufak ufak yaptıkları için insanlar çok fazla farkında olmuyorlar ama aya vurduğun zaman çok yüksek miktarlarda zam oranları ortaya çıkıyor. Sağ olsunlar marketler bizi çok iyi şey yapıyor yani. Öpüyor yani.
anladım abi. Sizin hissettiğiniz enflasyon oranı kaçtır acaba?
Vallahi şu anda %18, %17 falan diyorlar galiba bildiğim kadarıyla.
Haziran ayı %79'muş mesela.
Öyle mi? Bence %100.
Sizin hissettiğiniz kaç?
Bence %100.
İki katına çıktı diyorsunuz her şey.
Tabii ki yani. Bugün bir insan çalışarak taksitle de olsa ev alabiliyordu. Şimdi mümkün değil. Yanına dahi yanaşamıyor. Ev kiraları yükseldi. Fırsatçı insanlar fazlalaştı. 20 bin lira, 25 bin lira bir ev kirası olur mu yani? Birazcık vicdanlı olmak gerekiyor. Buradan ev sahiplerine de çağrıda bulunuyorum. Ben de ev sahibiyim.
Siz ne kadar kiraya veriyorsunuz evinizi?
Ben kirada oturuyordum. Memlekette bir miktar yerim vardı. Oraya sattım. Kafa kafaya ev aldım. Yani oturduğum evi aldım. Yoksa ben de yetişemezdim. Allah şükürler olsun. Yani şu anda çok fazla bir sıkıntım yok ama şu an kendi evimde oturuyorum.
Siz sadece kendi evinizde oturuyorsunuz sadece. Yok yani kirada bir eviniz yok yani.
Şu anda yok, evet.
Kirada eviniz yok.
Yok.
Peki teşekkür ediyorum.